Arkadaşlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Uyanır uyanmaz kahvaltı hazırlığına geçtim. <laughs> O yüzden videomuzu ayarlayamadım arkadaşlarım. Biraz e, geciktireceğim video işini. Şöyle çocuklarımla bir kahvaltı yapayım, hazırlayayım. Hep beraber kahvaltımızı yapalım. İşli işine, okullu okuluna gitsin diyeceğim ama kar tatili yaptılar arkadaşlar. Caner'cim evde, Cansu'cum işe gidecek. Dışarıda hava bayağı e, kötü, böyle soğuk. Artık kış tabii, Şubat ayı. Şimdi şu patatesimizi bir kızartalım arkadaşlar. O sırada kahvaltılıkları hazırlamaya da devam edeyim. Bizimkileri gönderdim. Kahvaltımızı yaptık. Şöyle Cansu'nun almış olduğu tüy rulosuyla Lokum Hanım'ın kahvaltı hazırlığı sırasında üzerime bıraktığı tüylerini temizleyeceğim. Neye bakıyorsun annem? Lokum. Ne var kızım aşağıda? Ha? Ne gördün anneciğim? Nasıl bak? Kız ne var dedim ya sana. Ha, ne görüyorsun söyle bakayım. Bakın. Ben böyle mutfakta iş yaparken Lokum Hanım sürünüyor bana. Şimdi bunları bir güzel temizleyelim bakalım. Şu e, şeyini çıkaralım. Şöyle. Lokumsu. Oh. Mis gibi oldu, mis gibi. Bunun özelliği yıkanabiliyor olması arkadaşlar, biliyorsunuz. Şöyle bir temizleyelim. <laughs> Alıp giymediğim kazağımı da giydim şöyle arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim size. Şimdi bakın. Güne başladık. Çok güzel bir gün olsun. Hemen yatak odasına gideceğim koşturmaca. E, nevresimleri falan bir değiştiresim var. Çamaşırlarım falan var katlanacak. Onları falan da bir halletmem lazım. Çok güzel geçsin günümüz. Çok güzel, çok bereketli geçsin. Sizi yatak odasına getirdim arkadaşlarım. Nevresim takımlarımı da, yeni nevresim takımlarımı da aldım geldim. E, story'u bir açayım. <laughs> Az önce Instagram'da paylaştım. Size de bir göstereyim. Ay Allah'ım, gülmekten öldüm. Gülmekten öldüm. Ee, Cansu'ya falan böyle çocuklara dedim ki herkes odasını toplasın, yataklarını toplasın dedim. Sağ olsun Ali de gelmiş. <laughs> Yatağımızı toplamış. Örtümüzü sermiş. Bakar mısınız? Kırlente bir bakın. Kırlentin üst tarafı burada. Alt tarafı yukarıda, üst tarafı altta. Yakından mı göstereyim? Durun yakından göstereyim size.
Baksanıza arkadaşlar. Şöyle ters koymuş yastık, e, yaz kırlentleri ters koymuş, böyle düzenlemiş. Sağ olsun, Allah razı olsun. Allah bin kere razı olsun. Ne diyelim? Teşekkür ederim. Sağ olsun canım benim. Yapmış mı yapmış. Bakın daha önce Afyon'a gidip geldiğimde nasıldı? Şöyleydi. Böyle yapmıştı. <laughs> Yatağı böyle toplamıştı. <laughs> Sağ olsun, eli yakışıyor diyelim ya. Maşallah subhanallah. <laughs> Yapabildiği kadar toplamış mı toplamış. Bilmiyordu tabii nevresim değiştireceğimi, yoksa ellemezdi. Ben de derdim hani elleme, hani nevresimleri değiştireceğim zaten ben toplarım derdim. Bana da bana da söylemedi hani ben yatağı topluyorum diye. Baksana saçına. <laughs> Ters ters koymuş. Sağ olsun ya. Neyse hemen şu nevresim takımını bir e, geçirelim bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Hemen şunu bir halledelim. Yatak odasını hallettim. Mutfağıma geldim arkadaşlar. Bulaşık makinemi boşaltmaya başladım. Sizin de gördüğünüz gibi şurada bakın. Sarılık çöp suyu akıtmışlar oraya. Çöpü alırken oraya bir şey olmuş arkadaşlar. Halımı da makineye atıp yıkamam lazım. Yıkatmam lazım. Bu yüzden seviyorum işte bu makinede yıkanan halıları. Ne yalan söyleyeyim. Bu yüzden seviyorum. Şimdi <laughs> makinemi yerleştireceğim. Geçen de bir arkadaşım şey yazmış. Yelizciğim bardaklarla biz de gidip gelmeseydik dünya iki katı hızlı döndü. Başım döndü yazmış. O kadar haklıydı ki böyle hızlıca tele, iş yapayım diye, bir taraftan video çekeyim diye. Sizi böyle taşıdım ben bardaklarla beraber. Şimdi öyle yapmayacağım arkadaşlarım. Şurayı bir toparlayayım, yerleştireyim makinamdaki temiz bulaşıkları. Sonra kirlileri makineye yerleştireyim. Hemen yemek işine geçiş yapmayı düşünüyorum, planlıyorum. Hatta kazakları makineye atmıştım. Dur. Önce onları bir şey yapayım. Çalıştırayım.
Kazakları onlar yıkanırken diğer işlere devam edelim. Haydi. Nevresimi de getirdim böyle buraya. Odaları bir dolanayım da ondan sonra bakayım. E, yatak odası toplu, Cansu'nun odası toplu, Caner'in odasını bir kontrolden geçireyim. Sonrasında çalıştırayım. Ve mutfağın işi, tezgahın, e, ocağın işi tamam arkadaşlarım. E, makineyi de yerleştirdim. Alişim de geldi. Bakın bana ne almış. Bıçaklarımız kesmiyor Ali diyordum. Tefal'in bıçağını almış gelmiş. Kaç aldın Ali?
iki yüz yirmi beş.
iki yüz yirmi beş mi? Çok iyi. Diğer boyları var mıydı?
Tek.
Hmm, tek kaldığı için mi acaba?
Tek bu.
Ha, tek boy, tamam, pardon. Yanlış anladım. Şöyle bıçağımız, yumurtamız kalmamıştı arkadaşlar. Bir tane yumurta vardı sabahleyin. Patates kızarttım işte. Yumurtadan da menemen gibi yaptık böyle. Kahvaltılıklar falan. Şu yumurtaları da yumurta saklama kabımıza alalım. Ay, elhamdülillah. Hasta olacağım herhalde. Yumurtaları böyle mutfak dolabının içine koyduğumu gören arkadaşlarım soruyorlar. Yelizciğim yumurta bozulmuyor mu diye. Vallahi arkadaşlar
Yumurta dolapta saklanmaz zaten.
yazın bozuluyor ama bu şey dışarıda ile sıcaktan. Tabii. Kışın böyle mutfak dolaplarının içinde tutuyorum. Ama böyle havalar çok ısındığı zaman buzdolabına alıyorum arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi böyle iyice sulanıyor içi. Kırdığım zaman şey yapıyor. Böyle bozulmuş gibi görünüyor. İçime sinmiyor benim de o. O yüzden şey yapıyorum yani. Buzdolabında tut, buzdolabında tutuyorum yazın. Şimdi bunları da yerine yerleştirelim. Ben şikayetçiyim arkadaşlar. Ali şikayetçiyim Ali.
Ne zaman?
Senden şikayetçiyim Ali. <laughs> Hani bir pense bulup da şu şeyi ayarlayamadın. Ben hep Ali'ye ayak sürüyorum arkadaşlar. Böyle onun yapması gereken bir şeyler varsa yapsın diye bekliyorum. E, yaparız, hallederiz diyor. Bazen böyle gevşek davranıyor. Ben de o zaman çok bunalıyorum. Yani e, düzen yapacağım, bir şeyler yapacağım. Onun ayarlaması gerekiyor. Raf ayarlaması gerekiyor. Raf aralığını falan onun bir düzenlemesi gerekiyor. Benlik bir durum değil. Ama evimizde pense olmadığı için yapamıyor.
Telefonu kayıp.
Nasıl?
Pensemiz kayboldu.
Evet, pensemiz kayıp vardı. Bulamadık. Kilerde ben bütün şeyleri bir araya getirdim. Ee, böyle o tarz eşyaları bir araya getirdim ama yok, onun içinde falan yok. Acaba dedik kliniğe mi götürdük? Hani kliniğin açılma hazırlıkları zamanında oraya mı götürdük? İki arada bir derede mi kayboldu, ne oldu? Bilemedik yani. Bunu nasıl açacağım? Çöpünü alayım dedim de sözde. Gayet büyük bir şey içinde kaldı. Kılıf, kılıfı. Ne kadar sert yapmışlar bunu böyle.
Bir bıçak içindeki sert olacak da koyacağım onu.
Ama şey aç.
Bıçak olsa bıçak keser bir tarafı.
Ama şey kılıf var ya öyle ağzında.
Yani Sefa da biliyordur herhalde şimdi.
Biliyordur işini de, evet. Tamam. Şimdi bunu da çöpümüzü atalım. Yumurtamızı yerine yerleştirelim. Devam edelim arkadaşlarım. Bıçağı da bir elden geçirelim. Baksana. Ne güzel koruyucu yapmışlar.
Ondan mı duracak o?
Tabii. Hani el kesmesin diye. Böyle.
Nasıl çıkıyor?
Şöyle. Çekiyorsun, çıkıyor. Tamam. Şunu atalım. Dün akşam tereyağı aktı ya arkadaşlar. Şimdi börek yaptım ben. Şöyle göstereyim. Güzel bir börek tarifi çektim. Ee, onu pişirecektim. Dedim şimdi yanık yağ ile pişirsem mahvolacak. O yüzden sağ olsun Ali Beyciğim yardımcı oluyor şimdi bana. Az ışığını açalım bakalım bir Ali. Ben bir alayım da kabasını. Bakalım altta ne kadar kalmış.
Kalanlar şeye geliyor.
Ha, tele ha, hissediyorsun.
Hissediliyor.
Ya gör de en azından nokta atışı yaparsın. Gereksiz yerleri sürtelemezsin yani.
Kolay gelsin.
<laughs> Baksanıza. Valla fırının içi mahvolmuştu yani. Şimdi şöyle şununla bir alayım. Gel gel. Ali. Baksana. Bak şuralarda var. Arkadaşlarım böreği fırına attık. Şimdi temizlik başlasın. Ben hemen şöyle banyodan başlayacağım. Banyoyu şöyle bir lavabolarımı falan bir halledeyim. Ondan sonra süpürmece, silmece, toz almaca hızlı bir şekilde halletmemiz lazım. Hatta gardırobumuzun aynaları da bayağı bir toz olmuş. Orayı da bir alayım ben. Böreğimiz de neredeyse pişti pişecek. Ee, vallahi Ali Cansu'yu götürmüştü. Bana yardım etmek için geldi özellikle, sağ olsun. Beraber evi sileceğiz.
Anca baş ederiz. Değil mi Ali?
Evet evet. Önce başı deriz.
Anca baş ederiz. Anne diyor ben diyor ev silmeye geldim. Sen diyor niye şey yapmıyorsun diyor. Niye başlamıyorsun diyor.
Niye karanlık yine video?
Şey ekran e, ekran kısık. Şarjım bitiyor da çok az şarjım o yüzden.
Ben öderim faturayı tak şarjı ya.
<laughs> Ya ne alakası? Faturayla alakası yok. Şey e, ekran ışığını bayağı bir kıstım da şu an. <laughs> Gerçekten gece yarısı gibi görünüyor. Neyse. E, haydi kalk. Ben süpüreyim sen arkamdan. Buhar makinesiyle sil daha.
Şey yapma yani. Şansını zorlama bence yani.
Niye? Buhar makinesiyle
Buhar makinesiyle sen bir güzel silersin benden sonra. Olur mu?
buhar makinesiyle de yapabilirsin yani, niye?
Yapabilirsin tabii, tabii ki, tabii ki.
Neyse.
Sakıncası yok yani bence.
Biz fazla didişmeden işlere koyulalım arkadaşlar. Yoksa ee, yoksa vazgeçebilir. <laughs> Sinirlenirse vazgeçebilir. Yapmıyorum tamam.
Şu an vazgeçmeye yakınım zaten.
Yakın mısın? O yüzden ben sınırları biraz fazla zorlamayayım. Hemen gideyim arkadaşlar. Bir kahve içseydik ya.
İçerim lan bir kahve.
Önce mi sonra mı?
Önce içerim, sonrası olmaz bu iş.
Tamam. Türk kahvesi mi? Nescafe mi?
Türk kahvesi.
Türk kahvesi. Kahve yapmaya gidiyorum. Önce bir kahve keyfi, ondan sonra temizlik keyfi.
Sonra yatmaya.
Sonra <laughs> sonra yatmaya.
Yatmaya, yatmaya, yatmaya.
<laughs> Yatacak sözde. Neyse hemen şöyle kahvemizi yapayım. Mutfağa girdim. Fincanların başına geçemedim arkadaşlar. Böreğimizi çıkardım fırından. Çok da güzel kabardı, kızardı. Şöyle fincanlarımı çıkarıyorum. Caner'cim içer misin?
Ben almayacağım.
Beraber içseydik.
Kahve beni uyutmuyor ya.
Ha, tamam. Şöyle dün akşamdan kalan kekimiz arkadaşlar. Sabahleyin yeriz dedik ya. Sabahleyin yendi. Cansucuğum kliniğe götürdü. Şimdi Ali ile beraber kahve keyfi yapalım. Yani Ali Beyciğim şuraya bir elektrik çektirse, elektrik işini ayarlasa ben hiç karşılara, tezgahlara taşınmayacağım yani. Kahve köşemizde yapacağım kahvelerimi ama neyse bakalım. Şimdi hemen kahve faslına bir geçiş yapalım. Sonra <laughs> temizliğe geçeceğiz. Şöyle tezgaha yayıldım. Ali Beyciğim kahveyi nasıl içiyorsun?
Orta.
Ortada yanında şey kek ister misin?
Hayır. Sade.
Sadece kek. Böreğimiz pişti. Börek yemeyecek misin?
Yok, yerim ya.
Şimdi şöyle bir kavanozları boşaltmışım ben. Geçen gün tarif çekerken hemen şeylerimi alıp geleyim. Şöyle. Baba oğul belgesel izliyorlar.
Ay döktüm, döktüm azıcık. Tüh. Yavaş yavaş dökeyim. Kavanozlar da tezgahta iyi oluyor hemen insanın elinin altında. Şekerdir, çaydır. Döktüm biraz. Çok e, kalabalık sevmiyorum tezgahı aslında da. Arkadaşlar. Yani ocağın yanında bu kavanozlar. Çay, şeker, tuz. Yeni bir kavanoz takımı almak istiyorum ama istediğim gibi tam olarak bulamadım yani, ya da erteliyorum diyeyim. Çok hızlı karar vermiyorum ben bir şey alacağım zaman arkadaşlar. Çok nadirdir böyle gördüğüm an aldığım. Ya nadir de demeyeyim de e, hani her gördüğümü şey yapmam böyle. İyi, içime sinmesi <laughs> lazım. Tamam, bu güzel olur demem lazım. Beğenmem lazım. Beğendiklerim var aslında da e, fiyat olarak e, biraz pahalı geliyor bana. O yüzden hemen acele etmiyorum yani. Şu kahvelerimizi bir pişirelim. Hadi yapın kahvelerinizi. Keyif kahvelerimiz olsun. Sohbet muhabbet kahvelerimiz olsun. Temizlik sonrası kahvelerimiz olsun. Sizin sonra temiz, temizlik sonrası keyif kahvesi olur ama bizim öncesi. Kahvemizi içip temizliğe girişeceğiz. Şöyle böreğimi de bir göstereyim sizlere. Çıtır çıtır. Gerçekten güzel oldu, güzel. Baksanıza. Birazdan börek de yeriz ama öncesinde kahve keyfi. Tarifini çektim Instagram için arkadaşlarım. Tariflere ağırlık vereceğim. Ee, Instagram Yelizin günlüğü. Buyurun gelin. Beklerim. Kahvem hazır. Azıcık daha köpürsün. Bakar mısınız? Şöyle hemen alalım. Kar yok. Buz yok. Okullar tatil edildi arkadaşlar. Yani yarına ne olur bilmiyorum da. Şöyle kahvelerimiz hazır. Ve temizlik işine bir arkadaşımız daha destek olacak.
Dahil oldu diyelim.
Dahil oldu. <laughs> Tut tut tepsiyi tut elim.
Evet, tutayım ben tepsiyi.
Heh, geliyorum ben de.
Yo arkadaş.
Caner'cim de bize yardım edecek. Değil mi bebişim?
Odasını temizler herhalde, odasını.
Odasını da temizler. Babasına karçırla silmeye de yardım eder.
İkisi de ortak onların.
Babası karçırla silerken o başka işlerde yapar. <laughs> Orta canım orta, afiyet olsun, afiyet şifa olsun.
Ben bir saat yatayım, sen de temizle bitince beni uyandır, temizlik bitince.
Şöyle olabilir, bak şöyle olabilir. Caner, Caner e, Karçır'la siler, sen Vileda'yla silersin. Farklı yerlerden silebilir.
Sen, sen?
Ben süpüreceğim dip köşe. Olmaz mı?
Sorum seçtin kolay mı anlayamadım yani.
Hangi, sence hangisi kolay?
Yatmak.
<laughs> Yatmak yok. Evde iş varken yatmak yok Ali.
Dışarısı soğuk bak. Kapandı ortalık.
Soğuk evet. Arkadaşlar size şu yağmurları göstereceğim.
Ve ben bir süre uyumam lazım.
<laughs> Yani Ali şu an kaytarıyorsun. Tamam, evi sildikten sonra uyursun.
Sen şu kahve iç oğlum, güzelmiş kahve.
Canım bu akşam misafirliğe gidiyoruz biliyorsun değil mi?
Tamam işte dinleneyim biraz.
Önce yorulman lazım dinlenmek için. Arkadaşlarım. Ya şimdi kız, arkadaşlar diyecek ki, kızlar diyecek ki de diyecektim az daha. Diyecekler ki niye baskı yapıyorsun adama diyecekler.
Baskı yapmıyorsun da bana tercih hakkı da bırakmıyorsun gibi yani.
Ama sen öyle ama öyle davranıyorsun, baskı yap.
Tercih yapayım mı ben?
Sen eve niye geldin klinikten?
Ya temizlik yapmaya geldim.
E
Ama yani fikir değişemez mi?
bir yola çıktıysan, bir yola çıktıysan vazgeçmeyeceksin.
Neyse salonu silerim ya.
Her şeye de ben yetişemiyorum da Ali. Kızmayın bana arkadaşlarım, adama baskı yapma diye. Heh. <laughs>
Kahve ne güzelmiş.
Kahve faslı tamam. Şöyle e, halımızda lekelenen yere deterjan sıkıyorum. Şu stop deterjanından hemen rengini nasıl şey yaptı. Şurada da var. Makineye atacağım arkadaşlar. Biz böyle süpürürken, silerken bu da bir güzel yıkansın. Şöyle lekeli olan yerlere bir bakayım. Gözümden kaçmazsa. Ne kadar çok leke olmuş ya. Nasıl olduğunu da anlamadım valla. Neyse. Hemen makineye atıp ondan sonra süpürmece işlerine bir geçiş yapalım bakalım. Ailece temizliğimizi yapalım, halledelim. Ay şey, deterjanı sıkınca nasıl ortaya çıktı leke? Muhtemelen çay lekesi. Ben şimdi ona bulaşık deterjanı falan da ekleyeyim. Çıkmaz belki. Çünkü geç fark ettim yani. Erken fark etmedim.
Ve banyomu da pırıl pırıl yaptım arkadaşlar. Tozunu aldım. Klozeti hallettim. Kabinin şöyle bir tozunu aldım. Arkadaşlar burayı kullanmıyoruz biz. Ebeveyn banyosunu kullanıyoruz ailece. O yüzden en son yapılan temizlikten sonra böyle çok e, kireç falan belli olmuyor yani. Lavabomu hallettim. Yerimi de sildim. Şimdi sadece şu aynam kaldı. Aynayı da bir alayım arkadaşlar. Ondan sonra hazırlanıp gideceğiz galiba. Ee, şeyi bekliyorum bir taraftan da, mutfağın halısını bekliyorum. Makineden çıkaracağım. Biz gelene kadar da kurumuş olur. Ondan sonra yerine sererim. Şöyle. Kamerayı bıraktıktan sonra bir geçerim tekrardan. Mama mı dolduruyorsun?
Evet.
Heh, geldi. Geldi babası. Vardı mamaları. Az mı kalmış?
Yani.
Minnoşum. Mamik mi koymuş baba? Ha? Bak.
Bebek bebek. Şöyle paspasımı da sereyim. Tamam. Banyomuz da oldu pırıl pırıl. Çekiyorum kapısını. Oy. Belli değil yavrum kaçta geleceğimiz. Okey gecesi. <laughs> Biz gidiyoruz arkadaşlarım. Hazırlandık. Cansu'yu klinikten alacağız. Derya'ya geçeceğiz. Derya'nın doğum günü bugün. Nice güzel yaşları olsun. Bugün değil. Dün ya da önceki gün doğum günü, her neyse. Arkadaşımızın doğum gününü kutlamaya gidiyoruz anlayacağınız. Öyle. Temizlik bitti.
Bakıyorum da vizon kürküm var.
Öyle sağ olsun kocam, sağ olsun. <laughs> Alıştım giymeye şimdi ama e, arabasız çıkarsam atkısız şapkasız çıkmam arkadaşlar. Şimdi arabayla gideceğiz diye almadım. Geçen gün dondum vallahi, adam da gitti. Hiç bekleyemezler zaten. Haydi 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 haydi. Dedim makineden halıyı çıkarmam lazım. Hani biz gelene kadar kurur. Onu da çıkardık. Şöyle masalar hazırlanmış arkadaşlarım. Burada böyle mercimek köftemiz var. Derya'cığım patates salatası mı bu?
Evet.
Ne çevirdin kız orada?
Sarma getirmiş senin abla.
<laughs> Hemen şöyle Sevim ablam.
Dur açarken bak bakalım. Allah'ım inşallah devrilmez.
Ha, yine dibini tutturmuş. Çok seviyoruz böyle. Sağ olsun. Ay düştü. Hah, şöyle bir sallayacağım mı?
Sallayayım mı?
Kay düşmesin yere.
Korkarım.
Tamam dur.
Heh.
Hop.
Oo.
Oh. Sarmacımız Sevim ablam.
Evet.
Mis mis.
Vallahi çok güzel görünüyor.
Evet çok lezzetli görünüyor. Sıcak sıcak da.
Ve ben bayılırım.
<laughs> Ben de çok seviyorum. Sarma olsun yeter ki. Şöyle sarma da yerini aldı. Tabakları falan da bir ayarlarız şimdi. Bütün ekip de tamam. Oo, pastamızın renginin güzelliği.
Şunu koyalım mı? Aa, ne kadar tatlı renge bak.
Çok güzel. Evet onu dedim ben de. Sürpriz gibi sürpriz. <laughs>
Değil mi?
Ay, tabak getirmişti ama ha, Derya.
Challenge.
Şöyle. Oo. Çok tatlıymış, çok güzel.
Vallahi çok tatlı görünüyor.
Evet.
Tutuyorsun değil mi? İkimiz bir tutuyormuş gibi yapıp düşürmeyelim. Ha, sen tut tut.
<laughs>
<laughs> Bir anda bırakırım gider.
Tamam. Şey tabakları Derya. Ben yerleştireyim mi? Buraya çıkarmışsın. Tamam. Hemen tabakları masaya alalım.
Bir akşamın daha sonuna geldik arkadaşlar. Herkes evine dalmaya başladı bakalım. Hava buz, hemen attık arabaya kendimizi. Güzel arkadaşlarım, evimize geldik. Ali Beyciğim mutfakta kabağımızı temizliyor. Ee, dış kapının orada görmüşsünüzdür videolarda girip çıkarken. <laughs> Oradaki kabak bekliyordu, Afyon'dan getirdik onu da Emine ile beraber. Ee, temizliyor bakalım. Çürümeye başlamıştı çünkü kötü olmaya başlamıştı ama mis gibi çıktı. Vallahi o kadar güzel çıktı ki ve çok sıkı kabak böyle. Sağ olsun Ali şimdi onu temizliyor. Akşamdan da böyle bir şekere batırırız. Yarına da pişiririz. Mis gibi olur. Sizlerle bu şekilde vedalaşayım istedim. Beğenilerinizi, yorumlarınızı her daim bekliyorum güzel arkadaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Uzun videom oldu. Hemen onu düzenlemeye geçeceğim. O yüzden böyle telaşla kapatıyorum. Umuyorum ki severek ve beğenerek izliyorsunuzdur. Lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Elimden geldiğince dönüş yapmaya çalışacağım. Sizleri çok seviyorum, öpüyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça